Borsacı Kardeşler YouTube kanalının değerli izleyenleri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Holo'nun teknik analizine bakmaya çalışacağız sevgili dostlar. Anlatmaya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Anlattıklarımın tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen son kararı kendiniz vermeye çalışın dedikten sonra sevgili dostlar, şöyle Holo'ya önce bir çizim yapalım sevgili dostlar. Ondan sonra bir iki tane indikatörün desteğiyle son görüntüsüne ne olabilir, nereye gidebilir Holo, bir onu konuşalım sevgili dostlar. Baktığınız zaman şu yakın tarihe bir dönüp bakalım. Şurada 21 Temmuz'dan beri dedik ki arkadaşlar bir yükselen trendimiz mevcut. Bu trend kırılmadığı sürece herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Sadece ve sadece bekleyin. Olası sert düşüşler olabilir, geri çekilmeler olabilir. Bunlar normal şeyler. Şimdi bu yükseliş trendi bu bölge içerisinde gitgeller yapabilir. Ne zaman bu yükseliş trendi aşağı doğru kırılım gerçekleştirirse ve altında 2 gün bar mumu kapanışı görürsek o zaman Holo'da negatif trendin başladığını konuşabiliriz. Ama şu anda bu aşağı yukarı gel gitler sadece birer bıktırma safhasıdır. Biraz sonra bu görüntünün ne anlama geldiğini biraz sonra sizlere göstereceğim. Hani bu nerede benziyor? Holo'nun geçmiş grafiklerinden hangi bölüme benziyor onu göstereceğim. Yani bu sağlıklı bir yükselişin belirtisi sevgili dostlar. Şimdi yükselen trendimiz mevcut. Hala bir kırılma yok. Görüntüsü pozitif. Baktığınız zaman alt bölümde bir destek bölümümüz var. Desteğimizi çizelim sevgili dostlar. Destek bölgesi burası. Tabii hep burası falan diyorum, arkadaşlar kızıyor. Şu bölge 97-83 bölgesi destek bölgesi olarak görev görüyor sevgili dostlar. Aynı zamanda yukarıda bir direnç bölgemiz var. O da 12-19 bölgesi. Onu da çizelim hemen. 12-23, 19 çok fark etmiyor. Direkt olduğu gibi tıkladığım için hangi bölüme tıkladıysam orayı alıyor. Yani 12, 12-20, 12-23 bölgesi de önemli direnç noktası. Şimdi baktığınız zaman sevgili dostlar, burada bir yükseliş trendi ve burada bir dikdörtgen formasyonu. Sevgili dostlar, burada baktığınız zaman zamansallık olarak bu bölge daralacaksa eğer en geç 10 Eylül'e kadar, yani bu bölümün dolması demek 10 Eylül demek. En geç 10 Eylül'e kadar buralarda artık bir hareket gelir sevgili dostlar. Hocam 10 Eylül oldu ama grafik sağa attı. O zaman yükseliş trendi iptal olur sevgili dostlar. Fakat görüntümüz hala pozitif olur. Neden? Çünkü şuradaki son yükseliş barının hala kırılmadığını görüyorsak bu görüntü pozitiftir ve dikdörtgenin kırılımına doğru bir atak beklenir. Dikdörtgen hangi yöne kırılıyorsa o bölgeye doğru işlemler açılır veya stop koyulur sevgili dostlar. Ama biz burada yükseliş trendimizin üstündeysek görüntü pozitif olarak algılanması lazım. Buradaki Sıkışmadan sonra yönünün yukarı doğru gitmesi lazım sevgili dostlar. O yüzden biz bu bölümü şiddetle önemsiyoruz. Bu bölümde 10 Eylül'e kadar, bu 5 Eylül'de olabilir, 7 Eylül'de olabilir. Ama en geç 10 Eylül'e kadar bir hareket gelir sevgili dostlar. 97.82'nin altında veya 97.80'in altında 2 günlük bar mumu kapanışı bizi stop ettirebilir. Ama üstünde kaldığı sürece herhangi bir problem yok sevgili dostlar. Teknik analiz bakımından. O yüzden sadece ve sadece bu sıkıcı piyasada, bu yatay piyasada birazcık beklememiz lazım. Neden beklememiz lazım? Şimdi o benim biraz önce söylediğim şeye bir bakalım. Sevgili dostlar bakın, bir yükseliş sonra sağa doğru bir yatış pozisyonu. Bakın sevgili arkadaşlar. Aynı görüntü işte burada da mevcut. Güzel bir yükseliş, kısa bir yükseliş. Daha sonra sağ tarafa doğru bir fiyatlanma görüyoruz sevgili dostlar. Yani fiyat sağa doğru kayıyor. Bu bölge zaten ya da şu bölgenin üstünde kaldığı sürece gördüğünüz gibi dikdörtgen formasyonu. Burada bir yükseliş trendi baktığınız zaman ve bu trendin kırılımı sonra yukarı patlıyor. Şimdi biz aynı grafiği burada görüyoruz. Aynı grafiği en başta şu an günümüzde görüyoruz. Sevgili dostlar iki defa yükseliş ve dikkat ettiyseniz şuradaki yatay piyasadan daha kısa bir yatay piyasa oluştu ve bir yükseliş, sonra daha kısa bir yatay piyasa, gittikçe yatay piyasa salıyor sevgili dostlar. Bu da artık şurada artık son dağıtım aşaması ve ondan sonra çöküş meydana gelir. Yani biz burada arkadaşlar şuradaki yatay piyasa çok çok kısa. Yani bir anda yükselişler gelirse bu hiçbir şekilde sağlıklı olmayacak ve yükseliş çok kısa sürede tamamlanmış olacak. Bu yatay piyasa birazcık daha uzarsa biraz daha yataya bağlar, daha sonra yine yukarı atar. Bu şekilde olaya bakmak gerekiyor sevgili arkadaşlar. Güzel bir rally bekliyorsak. Şu anki görüntüde herhangi bir problem ve sıkıntı yok sevgili arkadaşlar günlük bazda. Ichimoku bulutuna bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bulutun üzerindeyiz. Bir problem yok. Bulut zaten bize her zaman için destek konumunda. 4 saatliğe bir bakalım. 4 saatlikte görüntüne. 4 saatlikte bulutun içerisine girdik. Buluttan destek aldık. Yine bizim çizmiş olduğumuz destek seviyesi ve bulutun desteği. Görmüş olduğunuz gibi burada bulutun alt destek bölgesinden destek aldık. Yukarıda dirençte bir satış ve bulutun dışına çıkınca güzel bir hareket. Burada artık bundan sonra bu bölümün aşılması lazım veya bu bölüm üzerinde yukarı doğru seyreder. Biraz 10 Eylül'ü bekleyebilir, 5 Eylül'ü bekleyebilir. Bu bölgeye doğru yine yatay piyasa ve ondan sonra bir kopuş bekleyebiliriz. Onun haricinde tamamıyla sakin olacağız. Size vermiş olduğum destek ve dirençleri takip edin sevgili dostlar. Başka da hiçbir şey yapmaya gerek yok. Acil bir durum oldu mu zaten yine yayınlarda, acil durum yayınlarında zaten yayınları açıyorum sevgili dostlar. Evet, Holo ile ilgili benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.